<clears throat> Herkese iyi akşamlar. Bugün dört başlık oluşturacağız. Benim en önemli gördüğüm e, şahsım olarak iki bin on ikiden beri takip etmiş olduğum İran'ın nükleer tesisi. Yani İsrail iki bin on ikiden beri, bakın aradan on üç yıl geçmiş. on üç yıldan bu yana İran'ın dört ayrı tesisine saldırma hedefi vardı. Bunu geciktirdi, öteledi. Dünyadaki ekonomik durum çok fazla iyiydi. Trump'ı zaten yumuşatmasının sebebi, hiç unutmam yani sıfır sekiz sıfır sekiz iki bin on altıda başa gelen Trump o günden bu yana Yahudileri daha iyi tanımış oldu. Hatta Şeytanın Avukatı filmini izlemenizi tavsiye ederim. Oradaki emlak patronu kesinlikle Donald Trump'tır. İzlemenizi tavsiye ederim. Konumuzla alakalı olarak vermiş olduğum bu detay sonrası mutlaka, yani ben bunun iki yıldır videosunu çekiyorum. Hatta geçen sene Aralık'ta ne dedim? Siz İran, İsrail'in İran'a saldırısını fiyatlamıyorsunuz demiştim. Maalesef geldi o gün. Nereden eminsin abi diye sordum. Lan zaten Mayıs ayında ben bombalayacağını söyledim. Şimdi yirmi Haziran iki bin yirmi beş olduğunu söylüyorum. Neden? Az önce İbrahim Hoskoloğlu bir video paylaştı. Zaten o copy paste gazeteci. Ben onu gazeteci, onu geç. Kendi de kabul ediyor zaten. Gündemi iyi takip ediyor. Yani bir adamın işi bu. Yani bilgisayar başında oturuyor. Ben sana söyleyeyim mi? Arkadaşlar arasında konuştuğumuz şey şu. Evinden dışarı çıkmıyor. Arkadaşları bir örgüt kurmuş. Sürekli yani internet canavarı olduğu için bir yerde copy paste yapıp herkesten önce size sunduğu için gazeteci oldu. Yeni, yeni sezon gazetecilik bu. Kötülemek için söylemiyorum. Hayatın herkesin yirmi dört saati var. O bundan feragat ediyor. Daha iyi bir hizmet sunup daha çok takipçi kazanmak açısından bir gazetecilik örneği sergiliyor. Bak kötü, kötü bir şey de demedim. İyi bir şey yapıyor aslında. Şu an baksan hangi gazeteci bu kadar özverili çalışabilir ki? Yani adam bir yere gelebilmek için <laughs> bayağı bir zaman harcıyor. Neyse. Az önce paylaşmış. Amerika tamamen teyakkuz haline geçti diye. <clears throat> Bu akşam bombalayacak diye haber geçmiş. Ben onun altına yazdım. Dedim ki çok gizli olmakla birlikte. Neden? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. C I A, Mossad, K G B, M I T Bir arkadaşımın bana verdiği bilgileri söylüyorum. Hiçbir şekilde devlet sırlarının ifşası kapsamına girmez. Aslında bu bir özveridir. Hiçbir örgüt elemanı hükümetiyle, örgütüyle mensubu bulunduğu istihbarat örgütü veya onun açmış olduğu alt örgüt kademesinde dahil olmak üzere elde etmiş ettiği bilgi, belge, bulguların ancak yüzde yirmisini paylaşır. Bak yemin ediyorum size. İnanmasanız gidin Sayın Cumhurbaşkanı'na sorun. Gidin İbrahim. Onlar bilmez. Cumhurbaşkanı bilmez. Çünkü ne saklandığını bilmez. Bu affedersiniz hayat kadına güvenmeye benzer. Yani İbrahim Kalın bilmez, Hakan Fidan bilmez ama eski abilerimiz vardı. Yani onlardan dinleyeceksin her şeyi. Ben bir arkadaştan duyduğumu sadece aktarayım. Hiç bakın bu C I A'de de aynıdır, bu M I altıda de aynıdır, bu Mossad'da da aynıdır. Her örgüt için aynıdır. P K K bile dahildir bakın. P K K bir siyasi partidir. Ama şu an silahlı bir mücadeleye girmişti. Teslim çağrısına yanıt verdi. Ben sana söyleyeyim, çok yakın bir gelecekte siyasi parti olacağını. Zaten siyasi bir partidir. Bunlar üst kademe olsun, alt kademe olsun hiçbiri elde etmiş olduğu bilgi, belge, bulguların yüzde yirmisinden fazlasını paylaşmaz. İhtiyacı olana verir. Ne demek abi ihtiyacı olanı? Ya işe yarıyormuş izlenimi sunduğun sorulanın hani bir kısmına cevap ararsın. Ve bunun yüzde yirmisini merkeze gönderir. Geri kalanı söylenmez. Nakde çevirir. Şaka değil, nakde çevirir yani. İran'ın şu an gündemini meşgul eden bir olay vardır. Merkezi hükümet bile sormuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. Büyük Türkiye'den. Ya bu İsrail'in gizli bir nükleer tesisi varmış. Var mı bile neden diye. Abi bilen var. Ama bilmiyor numarasını yapıyorlar. Niye? Ya niye söyleyeyim ki? Bana ne kazandırır? Ancak Mossad'ın düşmanlığını kazanırsın. Kişisel olarak. Yani emekli olursun, bir şey olursun, adamı zıplatır. Bu Mossad var ya, emekli olduktan sonra peşine düşmesiyle meşhurdur. Adam yüksek bir yerden atardı. Trademark'ı da budur. Yani sen emekliliğinde yüksek bir yerden düşüp ölmüşsen bil ki Mossad yapmıştır. Fazla confidential bilgi vermeden şunu söyleyeyim. İran diyor ki <laughs> bu aralar rayici arttırmış. Ya diyor ki ne zaman saldırabilir? Ben sana söyleyeyim, en üst düzey iki pilotu Kıbrıs'taydı. Kazinodan çıkmıyordu. Ben sana söyleyeyim. İbrahim Moskovalıoğlu'na söyleyeyim. Böyle şeyleri internette bulamazsın. Abini ara, ben sana söylerim. O iki pilot Kıbrıs'ta. on altı Haziran iki bin yirmi beşten önce İsrail saldıramaz.
Bu kadar net söylüyorum. on altı Haziran, bakın bugün kaç? on ikisi. on iki Haziran iki bin yirmi beşte bugün herkes saldıracağını düşünüyor. Abi öyle değil. Tamam, Amerika senin arkanda olacak da F otuz beşlerin zaten keşif uçuşu yapıyor da bölgeyi en iyi bilen iki pilot zaten orada. Ekim ayından beri zaten orada uçuyor. Ne diyorsun abi? Tabii canım ya, onlar bombalıyor her yeri zaten. Ne yazık ki dünyayı servis edilemiyor. Evet, F otuz beşlerin marifetlerini görüyoruz. A, B, C style olmak üzere ben B tiplerinden bahsedeceğim. Çok muazzam bir savaş makinesi. Adamlar dokuz aydır ekmeğini yiyor. Şunu söylüyorum, keşif uçuşları zaten yapıyor. Saldıracak tesis dörde çıktı. Birdi, dörde çıkardılar. Biz bir daha hava savunmasını delmek istemiyoruz diyor İsrail. Tamamıyla İranlı, yani arkadaşlar sorduğuna nezaketen cevap verdiğimiz, normalde vermememiz lazım. Oğlum dört tane tesisinizi bombalayacaklar. Bunu kafanıza sokun. Siz bunun akabinde ne yapacağınızı düşünün. Ne yapalım diyorlar. Siz de onların nükleer tesisini bombalayın. Bak bak, iti ite kırdırıyoruz. <laughs> En sevdiğim. İti ite derken yanlış anlamasınlar. İzliyordur şimdi namussuzlar. Yok kardeşim, biz tamamıyla yardım amaçlı yani. Onların da bro bir gizli tesisi. Nasıl var ya? Vallahi billahi var. Nerede? Ya söyleriz de yani size biliyorsun, siz bize bilgiyle parayı değil mi? Bilgiyle para sat, parayla bilgi satıyorsunuz. Biz de satarız. Sıkıntı yok yani. Ya da sen bana bir şey vermen lazım. Bizim bilmediğin bir şey varsa sat sen de bana yani. Şunu söyleyeyim. Sizin bence sizi bunlar bombalayacak ya ve en muhtemel tarih yirmi Haziran. Neden yirmi Haziran? Anlattım onlara. Sen bunu bilme. Çünkü Trump'ın kendi ülkesinde özellikle Yahudilerle yapmış olduğu bir anlaşma var. Altın fiyatları suni olarak yükseltiliyor. Ben bundan sonraki yayınım Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik sistemiyle olacak. Sayın Cumhurbaşkanı ile alakalı. Yerini söylemek istemiyorum. İşte e, bakanlarla ve e, A K P'li e, belediyelerle alakalı bir durum var. Ben bunu size anlatacağım. Anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Yahudilerle yapmış olduğu bir anlaşma var. Altının anasını ağlatacaklar. Bakın benim her zaman beni tanıyanlar bilir, altın parayla beni tanıdınız. Altından para olur ama şimdi değil. Şu an altından para olmaz. Bu sebeple Yahudiler altını bilerek abiler üç bin beş yüz üzerine çıkardı. Konuyla bağlantısı olmamakla birlikte sadece bilincinizi açmak amacıyla şöyle bir örnekleme yapmak istiyorum. yirmi gram yüz gram altını olan gariban halkı, bak ben bir şey demiyorum, yüz gram da yüz gramdır ama şöyle bir serzeniş var. Abi altın ne zaman on bin dolar olacak? Ulan oğlum, altın Chicago ve Londra borsasında buğdayla fiyatlanıyor. Sen altından para kazanmazsın. Altın seni enflasyona karşı korur. Ekmek alabilirliğini ölçer. Yani gelecekteki ekmeğini sen bağlıyorsun. Anladın mı? Altın on bin olursa sen beş kişi çalışıp bir eve bakamazsın.
Hani Allah İmparatorluğu'nun para birimi altınsa ben sana bunu söylemek isterim. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde altından para olmaz, olmamalı. Olursa ha senin on kilo, yüz kilo altının varsa olsun. Milleti bedavaya çalıştırırsın. Çünkü buğday sende. Ama ben sana söyleyeyim, Trump bu desteği verdikten sonra altında, yani Yahudiler dünyayı paraya boyayacak. Yani altın aşağı iner, spekülatif enstrümanlar yukarı gider. Yani öyle böyle gitmez. Yahudiler her şeye saldıracak. Şu an dünyayı bakın, Yahudilerin on üç yıldır ortak bir kararı var. İran'ın nükleer tesislerini yok etmek. Bu kadar basit. Ben bunu iki yıldır dile getiriyorum. Ne demiştim abi videolarda size? İçten varsa gider. iki sene önceki, bir sene önceki videolara bakar. Öyle ya da bu şekilde arkadaşlar İran'a saldırılacak. Ben bir Yahudi olsam, ben <laughs> Allah korusun. Bir Yahudiden daha çok sevmediğim bir şey varsa o da iki Yahudidir. Neyse. Devam ettiğimde tövbe bismillah ya Rabbi. Neyse devam ediyoruz. Lafı bile, şakası bile kötü oğlum. Yapmayın böyle şakalar. Nefret ediyorum. Şaka değil. Çoğu İsrail'de de konuşuyorum. Bu hikayeleri başka bir zaman anlatırım. Konunun bütünlüğünü bozmayayım. Arkadaşlar yani bir Yahudi, yani Netanyahu özellikle koyu bir Siyonist, orayı target almış. Orayı yıkacaklar abi. Öyle ya da bu şekilde. Yani İran boşuna kendini sağa sola vuruyor. İranlı kardeşlere verdiğim laf şu. Siz yapacağınız karşılığı düşünün. Yani sen ne yapmanız lazım? Siz buna kafa yorun. Abi bitti sizin işiniz. Dört yerde bombalayacaklar abi. İstediğin kadar kendini sağa sola vur. Bence ben sizin yerinizde olsam İsrail'in gizli nükleer tesisini vururum. Yerini söyleriz. Bakın şaka yapmıyorum. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bilmiyor. Allah belamı versin. Peki niye bilmiyor? Bakın belki video izliyorlardır. La oğlum, hiçbir örgüt mensubu böyle para edecek bilgileri çok gizli bir yere koyar. Kendi bile unutur. Yani unutması lazımdır. Yalan makinesine bağlanınca İsrail'in gizli biliyor musun diye. Yani kuş, böcek, yani yanıltılabilir yalan makinesi. Ama hafızanla, yani onu sürekli aklında tutarsan olmaz. Atıyorum Türkiye'nin fosfat yatakları nerededir diye. Atıyorum. Sen diyeceksin Mardin Mazıda. Lan Mardin, orası yatak mı? on bin, on bin ton, ne, on ton neye ne yeterse yıllık. Önemli olan bir şey biliyorsan kendini unutturmak. Yani e, bu bir suçtur. Bir şeyi bilip de kendin hani ancak bir bilgiye erişmek için bir bilgiyi kullanabilirsin. Dahil olduğun ülkenin bilgisi ve onayı dahilinde. Hani hükümetin onayı ve izni olmadığı dışında hiçbir bilgiyi ikinci, üçüncü şeylere paylaşamazsın. Paylaşan ikili ajan olursun. Vatan hainliğinden <laughs> yargılanırsın. Ben sana söyleyeyim. İranlıların şu an ortalığı velveleye verip, şaka değil, şu an ortalığı bir karış, karıştırıyorlar. İran'ın gizli tesisi varmış. Ulan kim yaydı bu haberi diye. Nerede? Var abi. Var. Ben sana söyleyeyim. Yani depolama tesisi ayrı bir yerde. Silah mühimmatı ayrı bir yerde. Yani bence sen de yani mütekabiliyet esasıyla sen de orayı bombala. Yani bu yaz çok sıcak geçecek. Ben sana söyleyeyim. Ama akabinde after party var. Yani dünyayı Yahudiler Trump'a verdikleri söz dahilinde. Çünkü niye? Trump bir iş adamı ve başarısızlığı kabul edemeyecek şekilde paranoyak bir adam. Manyak, egoist. Tamam der bro, ben burayı... Bakın üç aydır zaten kapısını aşındırıyorlar. Onayı şu şekilde veriyor. Eğer ki altını siz tekrar geldiği seviyeye iki bine çekerseniz bin dokuz yüze, şaka değildir abi bu laf. Bakın bu şaka değil. Bu şaka değil. Ben de diyor saldırıya onay veririm. Bakın on üç yıllık özlem bitiyor Yahudilerin. Saldıracaklar ve dört tane tesisi yok edecektir. İran'da şu an fiyatı arttırmaya çalışıyorlar. on milyon dolar versin kardeşim, ben sana söyleyeyim. Biri öğrenir yani gizli tesisleri nerede diye. Eline koymuş gibi de bulursun. Şu an İran tamamıyla buna odaklanmış durumda. Bu videoyu fazla uzun tutmayayım. Peki neden on altısından önce saldıramaz? Onu da anlattım. Neden yirmi Haziran'da saldırabilir diye söyledin. Çünkü Trump'ın özel isteği bu. Hafta sonu bu işi bitirin. Bir daha da bu konuyu açmayalım. Biz gideriz icabında pansumanlarını yaparız. Sana saldırmasını da önleyeceğiz. Bakın siz şimdi televizyon ekranlarında İsrail ne zaman İran'a saldırı düşünüyorsun ya. Devletler öyle bir programı vardır ki az önce benden öğrendin. Trump olayın bitişini kurgulamış. Siz ne anlatıyorsunuz? Trump olayın nasıl biteceğini kurgulamış. Bombalandıktan sonra onlar sana saldırmadan önce ben gideyim onlara bir pansuman yapayım diyor. Barışı sağlayayım. Çünkü İsrail, yani İran da bunu biliyor kardeşim. Yani Ahmedinejad zamanından beri böyledir. İsrail'i sürekli, hatta Türklerin sürekli söylediği bir laf vardır. Ya bunlar danışıklı dövüş. Öyle bir şey yok abi. İranlılar, Acemoğulları tamamıyla İsrail'e düşman. Molla rejimi tamamen İsrail'e düşman. bin dokuz yüz seksenden beri adamların zaten girmiş olduğu tüm savaşların sorumlusu olarak İran'ı görüyor, İsrail'i görüyorlar. Bu sebeple nükleer silah, hatta elde edilmiş bilgiler bunu gösteriyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri zaten gizli olarak Amerika'dan üsse getirildi, zaten konuşuluyor. Bunu zaten Netanyahu biliyorsun e, nükleer silah olarak saymadı. Söylemiyor yani. Ne kabul ediyor ne yalanlıyor. İsrailler böyle ketum arkadaşlar. Gerektiğinde kullanmak adına böyle bir silah arkadaşlar envanterinde saklıyorlar. İsrail kesinlikle saldıracak. Bakın ben bir yıldır söylediğim laf var. Ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın. Ha Mayıs dedik, ha Haziran geldik. En yakın zamana geldik. Neden? Altının bin dokuz yüze yani ons başına değerinin tekrardan bin dokuz yüze indirilmesi için Yahudilerle anlaşıldı. Ben sana söyleyeyim. Bu sebeple İran dört tane tesisi yok edilecek. Bu kadar söyleyeyim. Amerika şunu düşünüyor. Biz nasıl bunları barıştırırız tekrardan? Yani sen tekrardan İsrail'e saldırma. Gidelim arkadaşlar. Biz sizi barıştıralım. Bu işi bitirelim. Şimdi bizim gündemimizi çok meşgul edecek olan ekonomi programına geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu görüşmeler neticesinde özellikle sizin şu an televizyon ve gazetelerde duymadığınız bir olağanüstü durum var ülkede. Hakikaten olağanüstü bir durum var. Bir laf vardır ya, cehalet erdemdir diye, laf dediğim İngiliz atasözü. Hakikaten öyle. Bir şey bilmiyorsan hani diyorlar ya evde sen çekirdek, en güzel mutlu sensin. Ama şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderi yazılıyor. Yani sizin on dokuz Mart süreciyle alakalı C H P partisinin mensubu bulunmuş olan belediye başkanları ve diğer bürokratik kişiliğe sahip olan, mensubu olan kişilerin yapmış olduğu yolsuzlukları gördünüz. Bir de bunların tam tersi olduğunu düşünün. Bunların savcıların masasında olduğunu düşünün. Yani <clears throat> bir laf vardır. Savcılar yargının mı yoksa hükümetin mi diye. Sayın Cumhurbaşkanı bir karar verecek. Ya bunlar devam olacak. Yani ya görmezden geleceksin ya da arkadaşlar gereğini yapacaksın diye. İkincisi ekonomiyle alakalı. Bugün Mehmet Şimşek'in televizyonda dün bir söylemiş olduğu söz vardı. Onunla alakalı. Bakın şu an Marmaris'te yer yerinden oynuyor. Allah belamı versin. Bak, Marmaris'te yer yerinden oynuyor. Niye? Hadi gelin onun iki yayınını şimdi bir daha yapalım. Üstünden geçelim. Sen de anla. Geçmişten gelen bir lafım var. Neydi? Faiz enflasyonun kardeşidir. Bir ülkede enflasyon varsa faiz verirsin. Yani ne demekti faiz enflasyonun kardeşi? Piyasada yüzde seksen enflasyon varsa yüzde seksen faiz verirsin. Piyasada enflasyon yoksa faiz vermezsin. Verirsen bu Kur'an'daki faize girer. Yani bankadan şu an almış olduğun faiz Kur'an'da yazan faizdir. Ama beni hatırlarsan iki bin yirmi ikide ben ne demiştim?
Şimdi enflasyon yüzde seksendi. Tabii kabul edilmiyordu. Faizler yüzde on iki idi. Dedim ki bankadan aldığım faiz enflasyon altındaysa bu faiz değildir. Yani faiz enflasyonun koruyucusu olması lazım. Bu sefer getiriye dönmüş. Yani enflasyon yok, bir şeyin fiyatı artmıyor ama yüzde elli faiz var. Hadi onu konuşalım bir sonraki yayınımızda. Başlıyoruz hadi.